Sayın seyirciler, Furkan'ımız uyandı. Yakışıklım, canım kocam uyandı.
Yağcılar da inecekler.
Gel bakayım kocam benim. Dur, öpemedim. <laughs> Neyse. Evet sayın seyirciler. Şimdi Furkan'ımın sürprizine geliyoruz. Uyandı. Canım kocam benim.
Ne? Söyle.
Neler düşünüyorsunuz?
Ne düşüneceğim?
Sürpriz hakkında.
O ne?
Sürpriz hakkında ne düşünüyorsunuz? Önce onu alayım.
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Nedir sizce?
En fazla nargile tütünüdür.
Senin nargilene başlarım bak. <laughs> Evet sayın seyirciler. Şimdi Furkan'ımın hediyesini, sürprizini açmasını bekliyoruz. Ne düşünüyorsunuz?
Bakacağız. Göreceğiz.
Aşkım, açma bir dakika. Hediyeni iyi ve güzel günlerde kullanmanı temenni ediyorum. İyi günlerde kullan aşkım.
Hadi inşallah bakalım. Tam tahmin ettiğim gibi.
<laughs> Ne tahmin etmiştiniz Furkan Bey?
Daha geçen gece konuştuk.
Ne konuştunuz? Bir gösterelim seyircilerimize. Ceydası.
Benim benim Ceyda'm.
Ceydası her yerde taşıyacak. He?
Benim Ceyda'm.
Başkasının Ceydası olamaz mı? Başkasının Ceydası olamaz mı?
Kamera açık, sen dua et.
Söyle.
Olamaz.
Sen benimsin, ben seninim diyorsun. Öyle mi Furkan Bey?
Aynen.
Takmaya çalışıyor ama zor takmaya başladı.
Eller işlemiyor ki.
Neden? Çok mu yoruluyorsun?
Bu iş yerinde sürekli ağır kaldırınca.
Ha. Bakalım. Vay, çok güzel olmuş. Ama ters taktın aşkım.
Ters takmadım. Bana doğru bakıyor. Direkt göz göze geliyoruz.
He. İyi günlerde ve güzel günlerde kullanman dileğiyle.
Teşekkür ettim canım.